İşleyeceğimiz konu Cüneyd el bağdadi radıyallahu teala anh'ın hayatını anlatmaya çalışacağız. Bu Seyyidu hâzihi taifeti ve imamuhum. İmam Cüneyd radıyallahu teala anh bu taifenin efendilerinden ve imamlarındandır. Kendisi kendisi dayısının yanında yetişti. Dayısı Seriyyüs Sakati. Seriyyüs Sakati'nin, Haris-il Muhasibi'nin ve Muhammed İbni Ali el-Kassab radıyallahu teala anhum'la beraber yetişti. Bir gün soruyorlar. Menil arif billah. Arif billah kimdir yani? Allah'ı en iyi tanıyanlar kimdir diye soruyorlar. O da şöyle buyuruyor. Men netaka bisirrike ve ente sakitun. Sen sustuğun halde senin içindekileri bilendir. Bunu böyle söylüyor. Yine bir gün Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu teala anh bir arkadaşının evine gidiyor. Kapıda bekliyor. O esnada arkadaşı kendi kendine düşünüyor. Herhalde diyor şu anda kapıda Cüneyd var. Kapıyı açmaya gitmiyor ama. Herhalde vesvese diyor bu. Biraz daha bekliyor. Bir daha kapıyı diyor, herhalde kapıda Cüneyd var diyor. Yine diyor bu herhalde vesvese, en iyisi gitmeyeyim diyor. Üçüncü sefer kapıda, üçüncü sefer bir dahi e, aklına geliyor. Diyor ki acaba bu kapıdaki kim? Diyorlar ki bu kapıdaki herhalde Cüneyd. Gidip kapıyı açıyor. Bakıyor ki Cüneyd Bağdadi kapının önünde. Diyor neden diyor birinci kere gelmedin? Aklına gelir gelmez. Hani diyor ya aklına gelir gelmez. Neden diyor gelmedin kapıyı açmaya? Neden diyor üçüncüyü bekledin? Direkt Cüneyd-i Bağdadi radıyallahu teala anh o şekilde söylüyor. Bir gün dört yüz alim, şu anda dört yüz alimi tutmak için e, çok uğraşmamız lazım. O zaman eski zamanlarda, onların yaşadıkları zamanda konuş, e, toplamak kolay. dört yüz alim toplanıyor ve şükür hakkında konuşuyorlar. Şükür nedir? O da şöyle cevap veriyor. Allah Teala'nın ihsan ettiği nimetlerle ona isyan etmemendir. Allah Teala sana ihsan ettiği, verdiği iyi nimetleri kötü yolla kullanmayacaksın. Güzel nimetleri verdi değil mi? Sen gelip bunları kötü yolda, kötü yolda Allah Teala'nın masiyetinde Allah Teala'ya karşı gelerek kullanırsan o zaman sen şükür etmiş olamazsın. Mevla Teala da le in şekertum lezidennekum buyuruyor. Eğer şükür ederseniz elbette ve muhakkak ki artırırım buyuruyor.
Ne yapmamız gerekir? Her zaman Allah Teala'ya verdiği nimetlere karşı şükredip ve nimetleri de kendisine uygun bir şekilde kullanmamız gerekir. Evet. Son nefes zor nefestir. Son nefes zor nefes. İnsan ne yapması gerekir? Son nefes için önceden hazırlık yapması gerekir. Geceleri çok ibadet yaparmış. Geceleri çok ibadet yapıyor ve Seri-i Sakati'nin sohbetlerinde bulunuyor. İmam Şafii radıyallahu teala anh'ın talebelerinden de hadis dersi alıyor. Buna rağmen kendisi vaaz kürsüsüne çıkmıyor. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rüyasında görüyor. Diyor ki çık diyor, insanlara nasihat et diyor. Senin konuştuğun kelimeler güzel diyor. Ve o saatten sonra vaaz kürsüsüne çıkıyor. Eskiden Bağdatlı Cüneyd deniyordu. Şu anda ise Cüneyd el Bağdadi oluyor. Artık ne oluyor? O kadar meşhur oluyor ki insanların arasında bu bu ilmine rağmen ilk başta vaaza başlamıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den icazet gelince vaaz-ı nasihata başlıyor. Evet. Şu kelime çok hoşuma gitti. Semi'atul Cüneyde yekul ma ahazna tasavvufu anil qili vel qal lakin anil cu'i ve terkid dünya ve ve kat'il me'lufati vel mustahsinat. İnsan zannediyor ki tasavvuf deyince, tasavvuf denilince insanın aklına ya böyle sapma sapan şeyler zannediyorlar. Şöyle buyuruyor. Biz diyor bu tasavvufu kîl ve kal, yani dendi denildi. Böyle e, sapma sapan sözlerden almadık diyor bu tasavvufu. Biz bu tasavvufu bir açlık, yani insan aç olacak. Tok olmak tasavvufta değil, aç olacak diyor. İkincisi dünyayı bıraktık. Üçüncüsü hoşumuza giden alışılan şeyleri diyor, hep bıraktık. Bu şekilde diyor tasavvufu elde ettik. Yoksa tasavvuf ya bir tanesi şöyle demiş böyle demiş değildir. Bir de tasavvufta bir kaide vardır. Kaide şudur. Tasavvuf kesinlikle şeriata aykırı gelmez. Aykırı olmaz. Peki şu andaki biz görüyoruz mesela bazı tasavvufta aykırı olan şeyler var. Aykırı olan şeyler var diye biz tasavvufu atamayız. Ne yapacağız? O aykırı olan şeyleri düzeltmemiz gerekir. Yoksa tasavvufta genel kaide, tasavvuf kesinlikle şeriata aykırı değildir. Ama İslam düşmanları bakıyorlar ki e, bütün halifeler bile, tamam mı? Osmanlı sultanları da hepsi tarikat ehliydi.
Tarikat ehli. Son, yani Sultan Abdülhamid Han bile, ikinci Sultan Abdülhamid Han'ın üç tarikatı vardı. Kadiri, Şazili ve Nakşibendi tarikatındandı. Bakıyorlar ki bu İslam dinini en güzel ortada tutan tarikat. Tamam mı? Tarikat insanın ihsan yönünü, yani <clears throat> yaptığı işleri sadece Allah rızası için yapmayla alakalı olan şeye denir tarikat. E bunlar ne yaptılar? Baktılar ki İslam dinini yıkmak için en güzel şey biz tarikatı insanlara kötü göstertelim dediler ve öyle bir tuzak hazırladılar. Evet. Bakın yine Cüneyd el Bağdadi dedik ya biraz evvel, Seyyidu hâzihi taife, bu tasavvuftaki imamlardan biri de Cüneyd el Bağdadi. Şu sözünü dinleyelim, ne diyor bakın. At-turuku kulluha mesdudetun alel halqi illa men iktefa ethere'r Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün kapıların hepsi diyor kullara kapalıdır. Sadece bir insan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme uymuşsa o yol açıktır diyor. Resulullah'a uymamız lazım her halükarda. Bir insan Resulullah'a uymuyorsa o insan yanlış yolda gider, Allah muhafaza eylesin. Yine Cüneyd el Bağdadi şöyle buyuruyor. Mezhebuna hâzâ mukayyedun bil usuli el kitabi ve sünne. Bizim diyor bu tasavvuf, bizim bu tasavvuf mezhebimiz, yani tasavvuf, çünkü kendisi imam ya. Esas diyor aldığı deliller kitap ve sünnete uygundur diyor. Kitap ve sünnete uygun olmayan şey tasavvufta yoktur zaten. Bir gün biri soruyor, diyor ki bu kadar ilmi nereden aldın ey imam diye soruyorlar. O da diyor ki şu gördüğün merdiven var ya, o merdivenin altında aldım diyor. otuz sene boyu merdivenin altında halvet yapmış. O şekilde aldım diyor. Bir insan zannediyor ki böyle <clears throat> her şey kolay, kolayına oluyor. Bir, hiçbir şey kolayına olmuyor. Yine Cüneyd el Bağdadi bu kadar mevkiye nasıl ulaştığını anlatıyor. <clears throat> Cüneyd el Bağdadi'nin elinde tesbih varmış. Tesbih. Demişler sen bu kadar yüksek mevkiye ulaşmana rağmen neden bu tesbihi atmıyorsun? Artık yeter demişler. Şöyle buyurmuş. Ben demiş Allah Teala'ya ulaşmamın esas sebebi demiş bu tesbih. Nasıl olur demiş ben bu tesbihi atarım. Durmadan tesbih çekerek Allah Teala'ya ne yaptım? Ulaştım. Biz de aynı şekilde iş yerlerine gelirken, giderken elimize bir tesbih olsa yüz defa estağfurullah, yüz defa la ilahe illallah, yüz defa salavat-ı şerife getirsek boş harcamamızdan daha evladır. Özellikle cuma günleri salavat-ı şerifeyi getirmek veya fazla fazla getirmek. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim cuma günü bin defa salavat-ı şerife getirirse ölmeden önce cennetteki yerini görür buyuruyor. Diğer bir hadis-i şerifte cuma günleri seksen defa salavat getirenin seksen senelik günahı af olunur diyor.
Biz bunları fırsat bilmemiz lazım. Boş durmamamız gerekir. Evde hanımlarımıza teşbih verelim. Teşbih çeksinler. Allah'ı ansınlar. Bol bol salavat getirsinler. Evde huzur olsun, neşe olsun. Eve gittiğimiz zaman hanımımız bizi maneviyatla karşılasın. Bunların hepsini eğer bir evde zikir varsa o evde şeytan olmaz zaten. Diğer taraftan bir evde eğer zikir yoksa o evde şeytanlar cirit atar zaten. Allah muhafaza eylesin. Evet. وقال أبو بكر العطوي كنت عند الجنيد حين مات فرأيته ختم القرآن ثم ابتدأ من البقرة وقرأ سبعين آية. Baktım diyor, Cüneyd el Bağdadi öldüğü zaman hatim okuyor ölüm esnasında. Hatimi bitirdi diyor. Sonra Bakara suresinden yetmiş ayet okudu ve ne yaptı? Ruhunu Allah Teala'ya teslim etti. Allah Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Bu zat hakkında daha konuşacağımız çok meseleler var ama hâzâ kadrul kifâye limen erâdel hidâye inşallah. Allah Teala günahlarımızı affı mağfiret eylesin. Cümlemizi hüsnü hatime nasip eylesin. El Fatiha.